Oo, Saitama Sensei.
<laughs> Oh. <laughs> Nasılım?
Sensei.
Azasa.
Ne yapıyoruz şimdi?
Yanlış yapıyorsun. Mavileri kırmızı, kırmızılara mavi yapacaksın.
Aynen. Şaka bu arada, mavi mavi.
<laughs> Ama
Ne zormuş lan bu da.
oldu mu? Oldu sanırım.
Oğlum öteki taraf. Evet.
Niye çıkılmıyor?
Kablo lazım buraya.
Hava akımı geldiği için.
Evet. Ama herhalde bizim durdurmamız gerekmiyor mu? <laughs>
Diğer tarafa koymayacağız mı bunu?
Oley.
O kabloları sökelim de bir.
Ha, buraya getireceğiz, evet.
Getirelim buraya.
<laughs> Tamam, siz getirin.
Evet.
Ameleler çalışın.
Allah Allah. Gerizekalı iki tane var gel. Tut ucundan.
Çalışın.
Tut şunun ucundan.
Oğlum oğlum biriniz
İkisini de taşıyormuşum lan. Süper kahraman gibiyim ha.
oğlum <laughs> biri çok yanlış yerde kaldı benim. Hadi bakayım. Oğlum. Evet Hüseyin. İzliyorum. <laughs>
Deliğe sokamayacağız bir dakika.
Ya tipe bak Allah aşkına.
Heh.
Yanlışlıkla soktu.
Hadi. Burayı taktım.
One Punch Man. Gel buraya. <laughs> Gel buraya. Sen beni niye aldın? Apo beni alma. Ya illa bu hareketi yaptıracağım bana. Oğlum ben One Punch Man'im, gel buraya. Vana!
Hayır.
<laughs> Oha oha.
Lan lan.
Hayır hayır Hüseyin, bunu kutuyu oraya getireceğiz. Hadi taşı. <laughs> Ne bu abi, inşaatçı mıyız biz?
Apo bir git şuradan ya.
Hadi. <laughs> Ya. Ha. <laughs> Dur bağlayacağım şimdi seni. <laughs> Ya salsana benim kırmızı şeyimi. Apo ne yapıyorsun? <laughs> Ama
Hadi evlat.
Bağlandı, bağlandı, bağlandı.
tamam ama Apo da bana bağlandı.
Ben ustanım oğlum. Zorlu eğitim bunlar.
Ya öyle mi? Gel buraya usta. <laughs> Gel. Hadi bakayım usta. Bam. Boynun kırıldı Apo.
Nasıl çözüldü oğlum?
Aynen Hüseyin, nasıl çözüldün o? Bir de ters çevirmiş ya. Aha.
Oğlum kabloların da hepsi kopmuş.
Bilerek böyle yaptım oğlum. Oraya değil o Apo.
<chuckles> Biliyorum.
Çok şükür.
Aha save'ledi. Hile yapmayın lan.
Hı?
Hilesiz.
Gel buraya. Kulağından tuttum.
Piçe bak, bıraksana oğlum beni.
Velisi kim bunun? Velisi kim bunun? <laughs> Oğlum benim kafama basıp çıkıyorsunuz ha. Beyler ben çıkamadım. <laughs>
Kanka ben çalıştırdım makineyi, evet.
Yok. En üste kadar çıkmamıza gerek yokmuş. Bu neyi etkiliyor bunu basmamız?
Kanka.
Ha, şuradaki kapıyı açıyorum.
Kapasanıza, kapa kapa. Lan kapa.
Hüseyin nereye gittin?
Şu makineyi kapayın.
Kapadım.
Hı.
Aç kapıyı sadece.
Hüseyin sağ olsun uzaklara gidiyor. Tipe bak.
Apo ne yapmaya çalışıyorsun? Geleyim mi yardıma?
Kutuyu almaya çalışıyorum. Yok.
<laughs>
Hayır ya.
Ha.
Of.
Lan ben de buradan başladım.
<laughs> Gel buraya Amele İsmail abi.
Amele İsmail mi? Hayda. Amele İsmail'leri karşımıza aldık. Çalıştır bakayım.
Oha, <laughs> yerdeyken koydum.
Aa, onun için yaptım zaten.
Evet evet.
Apo kaç bakayım.
Ya adam zoru başarıyor ya.
Helal, helal olsun.
Yemin ediyorum zoru başarıyor.
İyi de o neye yaradı? Aa, şarj doldurdu lan.
<laughs> Bak ya göbeğiyle yapmaya çalışıyor salak.
Omzumla yaptım. <laughs> Asıl Apo, asıl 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 asıl. Oha! Makineyi çekiyor manyak herif.
Şu kabloları sökelim.
Hua. <laughs>
Aa, acaba bunu o şeye bağlayıp o karşıya mı götüreceğiz?
Ya evet. Şunu evet. Onları değil. Hı.
Gel usta.
Hadi bakayım evlat.
Let's go.
Allah.
Pıt diye soktun lan helal.
Pıt diye.
Kaç. Kaç şuradan.
İzin. Hayır, izin vermem böyle bir şey. Hayır, ben sokacağım.
La bıraksana.
Hayır, hayatta vermem.
Gel o zaman aşağı atlıyoruz hadi.
<laughs> Ya ben ya asla. Hayır, oraya değil. Öğretmenim.
Geldim evlat.
Hüseyin arkadaşımıza bir şey söyler misiniz? Elimdeki kabloyu almaya çalışıyor.
Kablo
Kabloyu bir an önce bırak evlat.
Aa, öğretmenim o öyle girmiyor oraya. Ucuyla giriyor. <laughs> Hocam boynuna da alan da.
Oğlum öteki ucunu sökmüşsünüz kablonun. Aferin.
Salak oradan söküp getirmiş buraya.
Hay Allah.
Ben de bunu sökerim.
Soktum onu da.
Ha, ben de bunu sökerim. Hadi bak. Sonsuza kadar uzar. Hadi bak.
<chuckles>
Sökerim ki hiç umurumda olmaz.
Öğretmenim ben götürürüm, siz yorulmayın. Öğretmenim ben götürürüm.
<laughs>
<laughs> Ben götürürüm. Lıps diye. Salak oradakini niye çıkardın?
Kim o? <laughs> Tuttu ucundan verdi.
Ne yapıyorsun lan?
Ee?
Bozdun lan. Makineyi bozdun Apo.
Çekmek gerekmiyor mu ya bunu?
Makineyi bozdu ya. Oo, duman çıkıyor. Hı, bizim yapacağımız mühendislik de anca bu kadar olur zaten. Beyler o vinci ben kullanacağım.
Hayır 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 hayır. Yaralı bir sensei kullanmalı onu.
<laughs> Hayır, ben kullanacağım. <laughs> Ya. Gel lan buraya.
Ya
Gel lan buraya.
ulan salak. Bıraksana beni.
Hayır, bırakmayacağım.
Gel.
Sen gel. Ben One Punch Man'im oğlum.
Gel gidiyoruz. Gel gidiyoruz. <laughs> Ne kadar şerefsizim değil mi?
<laughs> Yo, ben bu şerefsizliği bildiğim için. Gel şimdi buraya. <laughs> Arkaya çektim lan <laughs> Hüseyin'e.
Bıraksana oğlum beni.
Ayaklarından tuttum seni.
<laughs> Hayır dur.
Hadi 3, 2, 1.
Hadi sallandıralım.
Sol sağ. Ha, aşağı mı?
Geç. Aynen.
<laughs> Bırak yere. <laughs> Yere bırak.
<laughs> Bırakma.
<laughs> Yere bırak.
Yere bırak evlat. Düşeceğim.
<laughs> Yere bırak. Beraber.
Bırakmak
<laughs>
Lan
Ben düşmedim. <laughs>
Bravo geri. Of. <laughs> Abanın üstüne.
Uf. Uf.
Aba
Mekik.
elim kırıldı elim.
1.
<chuckles> Sırtımda taşıyordum senin lan.
2. 2. 3. Hadi 3. Hadi. Hadi 3. Hadi 3. Ben Fero muyum ben? Allah. 4. Bir arkadan şey verin ya.
Of.
Gazlı müzik verin.
Ya.
Gazlı müzik. Bu mu lan motivasyon? Oh, beyler 101. 101 evet. 102. Hadi 102. 102'de bırakacağım. Hadi 102.
Bir tutamadım bunu ya.
Tamam. Beyler 102 tane mekik çektim. Bam.
Of.
<laughs> Of.
Of.
<laughs>
Gelen geçen bana geliyor. Dur dur.
Bak aksiyon filmleri. Hayır düşmemeliyim. Uf. Gördün mü aksiyon filmini? Ha?
Tut beni. Hayır düştüm.
Action movie Sacit.
106. Kafamdan tutacak var mı?
Gel dur.
<laughs> 106'da kaldım. <laughs>
Dur bakayım.
Hadi hadi. Kafam da o kadar küçük değil be Hüseyin, tutarsın. Heh tamam, saldım kendimi.
Biraderim toparlan, bırakma kendini.
Geldim. <laughs>
Kanka 3 kişinin aynı anda sürmesi lazım. Biri forklift'i indirip kaldıracak.
Tamam ben direksiyondayım.
Öteki arabayı sürecek. Öteki de ileri geri.
Beyler ben direksiyondayım. Beyler ben direksiyondayım.
Kanka nereye gidiyorsun? <laughs> Dur altında kalıyorum.
Şşş.
İndir forkliftçi.
He. Durdurman lazım artık arabayı. Kaldır.
Beyler aşağıda kaldım bir dakika.
Allah'ım sen sabır ya.
<laughs> Gerizekalılar. Heh.
Tamam şimdi al.
Hadi.
Niye kalkmıyor?
E kalkıyor işte Hüseyin.
Temin bende kalkmadı. Yanlış yere gidiyorsunuz, yanlış.
Evet. Apo. <laughs> Durun.
Kanka
<laughs> Buradan iktirebilir miyim lan? Yerine koyabilir miyim acaba? Ben One Punch Man değil miyim oğlum?
yok daha neler. Siz onu hallederken kabloları taşıyayım ben de bari.
Evet, yapabildiğin tek iş.
<laughs>
<laughs>
Komik.
Evet.
Tamam.
Komedi programı başla sadece sen.
Güldür güldür.
Tamam bu.
Lan.
Hüseyin dur lan Hüseyin.
Oğlum Allah için çekilin. Şunu bir kurtaralım şunu bir.
Apo bana sarıldın Apo. <laughs> Apo bana sarıldın. Apo bana sarıldın. Sal da bir şunu çekeyim şuradan. Apo saldı.
<laughs>
<laughs> Apo. Heh.
Heh.
Apo ama ben at değilim biliyorsun değil mi? <laughs> Apo ben at değilim.
Üçümüz bunu yüklensek alırız aslında.
Tutmuyorum vallahi tutmuyorum.
Ben saksı değilim. <laughs> Yürü git. <laughs> İttirdim Apo'yu.
Apo gel bakayım, bunu üç kişi şey yapsak alırız aslında.
Kanka böyle makine koymazlardı. Bekle. Forklift'i bir en aşağı çekelim.
Çek geriye. Lastiği ona göre çevirdim.
Onun çek çek şunu. Ne yapıyorsun?
Çeksene oğlum, ne yapıyorsun? Hüseyin.
Ha?
<laughs> Tamam tamam tamam. İleri şimdi. Dur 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 bir dakika dur, ileri değil. Heh, şimdi ileri. Kanka niye geri çektiniz?
Tamam. Sal sal Hüseyin. Hüseyin sal. Sol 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 sol.
Daha fazla sol olmuyor. Bu kadar.
Tamam. Buraya kadar azıcık da ileri gitsek olur.
İleri git.
Dur dur.
Lan oğlum ama
Kanka Hüseyin götümü elleme.
full sağ full. Ha. Ha şöyle ya.
Dur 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 dur.
Forkliftçi indir bakayım.
Oh.
Kablo altında mı kaldı?
Ama bir dakika. Evet ben de ondan korkuyordum, yok.
<laughs>
Helal lan.
Dur.
<laughs> Sacit gel gel.
Uzun eşek.
Aynen.
Arkanızı dönün ama ben kafam atayım size. Lan.
Bırak bir bırak. Ay sizin.
Hadi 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 hadi. Bırak beni. <laughs> Beni bırak.
<laughs>
Apo gel. <laughs> Apo gel ne olur gel. Apo ne olur öyle.
Aa!
<laughs> Hayır.
Aa!
<laughs> Kurtulacağım lan buradan.
Of.
Of. <laughs> Gel böyle zombi gibi geliyor. Ay
<laughs> Saçından.
Saç da yok ki. Aynı gerçek hayattaki ben gibiyim. Ya dur dur, şunların üstüne şey yapmayın.
<laughs> Al.
Ya bir bırak bırak. Kablolar kopacak şimdi.
<laughs>
Şuraya bak.
Gel buraya.
Hayır.
<laughs>
Oha.
Oha. Oha.
<laughs> Gel buraya. Lan hayır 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 hayır.
<laughs>
Hayır. Bırak.
Uf, boynum koptu. Sen nasıl zıplıyorsun hemen?
<laughs> Oğlum ben One Punch benim.
Ha çalıştı. İndir.
Kaldıracaksın kanka indir.
Kaldıracaksın Apo.
İndirince yukarı çıkacağını zannediyor Apo'da.